Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün yine bir iftar menüsüyle karşınızdayım. Bugün Malatya Akçadağ yöresine ait kömbe yapacağız. Bu yöresel bir yemektir. Sevilir bizim oralarda. Bunu iki çeşit yapacağım. Hem patatesli yapacağım hem kuşbaşılı yapacağım. İki tepsi yapacağım. Yanına yuvalak köfte yapacağım. Geçen günkü içli köfte hamurumdan hamur kalmıştı. Onu kaldırdım. Dolaba koydum. Onu yuvalak köfte yapacağım. Ya, menümüzde bunlar var. Çorbam var. Dünden kalan çorbam. Kömbem, yuvalak köftem var. Yanına da salata yaparım. Artık Allah ne verdiyse bugün de böyle geçiririz. Şimdi öncelikle çelik bir tencereyi mühürlüyorum, ısıtıyorum. Kuşbaşılarımı içerisine atacağım. Mühürleyince böyle daha güzel oluyor. Mühürlendi sanırım tencerem. Biraz daha mühürlensin. Bizim oranın unu var. Malatya unu annem göndermişti yazın. Onu kullanacağım. Onunla yapacağım. Her aşamasını size tek tek göstereceğim. Şimdi evet, mühürlendi tavamız. Böyle koyuyoruz. Güzelce kendi suyuyla pişecek. Ağzını kapatacağım. Bakın mühürlendi. Şöyle göstereyim. Kavurma yaparken arkadaşlar bu tekniği kullanın. Önce kızdırın, sonra mühürleyin. Ağzını kapattık. Şimdi kendi suyuyla pişecek. Şimdi geldik buraya. Köfte hamurumuz burada. Bunu şöyle tekrardan bir yoğuracağım. Şöyle kendine gelsin diye. Ondan sonra dediğim gibi yuvalama yapacağım. Pişireceğim. Şöyle. Evet. Öncelikle böyle bir tepsi aldım. Borcamımı böyle kenara koydum. Aslında bunun içine salça falan konmuyordu arkadaşlar ama ben sadece hamurumu değerlendirmek istiyorum. Beyaz hamurla da yapılabiliyor bu. Sadece ince bulgurla. Un, ince bulgur öyle yapılabiliyor. Ben hamurum ziyan olmasın diye değerlendirmek için böyle yaptım. Bunu böyle güzelce yuvalıyoruz. Böyle. Evet, arada elimizi suya batırıyoruz. Şimdi bunu yuvalama yapacağız. Şöyle. Bunun içine de tavuk kullanabilirim belki, maydanoz. Şu an kararsızım. Bunu böyle elimizle yuvalıyorsun. Bunun ismi bizim oralarda yuvalak köfte diye geçer. Bazı yerde yuvalama diye geçer. Evet, yine elimizi suya batırdık. Böyle parçacıklar alıyoruz.
Bu hamurun içinde arkadaşlar salça var. Ne var içinde başka? Karabiber var. Pul biber var. İrmik var. Az bir miktarda un var. Bunu ben yuvalayayım böyle arkadaşlar. Tekniği gördünüz. Böyle üst üste gelmesin ki yapışmasın hamurlarımız. Böyle seyrek seyrek. Şöyle yine sıkmalar alacağım. Böyle koyacağım kenara. Onları yuvalayacağım. Böyle elimi suya batıracağım. Yapışmasın elime diye. Böyle. Evet. Şöyle. 2-2 alamadım. Evet arkadaşlar, ben bunu yapayım. Son aşamada size göstereyim. Yuvalamamız bitti. Görün. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Böyle hamurumuzu güzelce değerlendirdik. En azından bir öğün yemek yapıyoruz. İçerisinde böyle güzelce burada bekleteyim. Ağzını kapatacağım ya da kenar alayım masanın üzerine, ağzını kapatayım. Nohut koydum üzerine, nohut pişecek. İçerisine biraz da tavuk ekleyeceğim. Böyle baharatlı, maydanozlu bir yemek çıkaracağım ortaya. Şimdi etimiz de burada haşlanıyor. Altını kıstım. Burada da nohudumuz var, haşlanıyor. Şimdi hamur yoğuracağız. Şimdi hamur yoğurayım. Hamuru da hazır edeyim. Dinlensin. Ondan sonra yemeğimize başlarız, kömbemize. Evet, unumuzu eledik. Un bayağı bir eledim. Bu kepekli un. Burada bunun içerisine kontrollü bir şekilde koyacağım. Şimdi burada 2 tatlı kaşığı tuzum var. 1 su bardağı süt. Sütü koymaktaki amacım yumuşak olsun diye arkadaşlar. İsterseniz koymayabilirsiniz. Yavaş yavaş da yoğuracağız. Çünkü bunun bir hacmi var. Ben o hacmi aşmış olabilirim. Çünkü unum 2 tepsiye göre. Bir tepside dediğim gibi patatesli yapacağım. Benim yapacağım kömbe kuşbaşılı olan çok yüksek kalorili ve annem rahatsız olduğu için onu yemesi sakıncalı. O yüzden ona patatesli yapacağım. Şimdi bunu bir yoğuralım birazcık. Su da koyalım. Yavaş yavaş unumu ekleme yapacağım. Yoğurabildiği kadar. Çok gelirse dediğim gibi elden yoğuracağım. Şimdi bunu aşağı alayım. Böyle başlayalım. Evet, böyle iki tane eşit parça yoğurdum. Şöyle elimizi sulayalım.
Tavuğumuzu da koyduk. Böyle yine küçük küçük doğradım arkadaşlar. Üzerine tavuğumuzu koyduk. Tavuğumuz burada pişecek. Buharlandı yine. Nohudumuz pişmek üzere. Şöyle. Etimize de az kaldı pişmesine. Şimdi bunlar pişene kadar ilk önce köftemi yaparım diye düşünüyorum. Sonra kömbe ya da kömbemi yaparım köfte. Bak bilmiyorum. Şimdi tavuğumuzun pişmesini bekliyorum. Bunu güzelce soğanlı, baharatlı, salçalı bir şekilde yapacağım. Köftemizin içerisi için bu. Şimdi köftemizin soğanını doğruyoruz. Patatesimizi de haşladık. Şimdi bunu güzel böyle ezeceğim. Soğanı kavuracağım. İçine birazcık pul biber, karabiber, salça koyup hazırlayacağım. Etimiz suyunu çekti. Şimdi içerisine yağ koyacağım. Bunun. Böyle biraz margarin koydum. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. İçerisine un koyacağız. Ununu güzel kavuracağız. Bu güzel erisin. Burada soğanımız da kavruluyor. Bir miktar yine. Biraz karabiber. Karabiber ekleyelim şöyle. Biraz. Biraz da tuz ekleyelim. Bu kadar yeter. Şimdi bunu güzelce bir kavuralım. Patatesimizi koyduk buraya.
8 lira falan da ama çok da güzeldi ama.
Güzel soğanı kavurduk.
Bilmiyorum işte bir de ben giderim orada hani indirim falan yaparlar beni.
Şimdi bu da ısındı.
Oraya gitmek
Unumuzu koyalım bunun içine şöyle. Evet, şimdi bunu güzelce bir kavuralım. Şöyle, oh kokusu da mis gibi. Şöyle. Şöyle. Evet, şimdi güzelce böyle kızarttık. Kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Böyle akışkan. Çok çabuk olmayacak, çok da koyu olmayacak. Böyle akışkan. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Biraz dinlensin bu. Tezgahımızın üzerine un koyalım. Şöyle. Hamurumuz dinlendi. Şöyle. Buradan bir parça alacağım. Şöyle. Büyük parça olacak arkadaşlar. Tepsimize göre. Şöyle. Altına un serelim. Böyle yapışmasın diye.
Şöyle. Böyle güzelce bir açalım. Üzerine un serelim. Böyle kaldıra kaldıra alt kısmında yapışmasın diye arkadaşlar un serelim bolca. Alt kısmı. Bunu yuvarlak bir şekilde açalım. Keyfinize göre hamurumuzu açtık. Şöyle arasına un serpeceğim yapışmasın diye arkadaşlar. Net bir şekilde göstereyim yapacaklara. Böyle çevireceğim. Böyle katlayacağım. Şimdi tepsimizi yağladım. Tepsimizi yağladık. Tepsimizin içine alacağım bunu. Fazla gelen kısımları da keseceğim. Şöyle kalınlığına göre ayarlayacağım kömbemizi. Şu kenarları da biraz yüksek tutalım ki içindeki malzeme taşmasın içine, şu kısımları. Şöyle. Şimdi içine koyacağımız malzememiz taşmasın. Şu kısımları da elimizle ince olan yerlere doğru eşit bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, bence bu kadar yeterli. Şimdi malzememizi içine koyacağız arkadaşlar. Kaşıkla. Şöyle cevizim vardı. Büyük parçacıklar olacak, küçük olmayacak. Ağza gelecek böyle. Bol cevizli. Şöyle kenarlara doğru. Her tarafına. Evet. Cevizimizi de koyduk. Şöyle göstereyim size. Bunu aldık kenara. Bunu serpiyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bu yumağımızı aldık. Evet. Böyle yine üzerine un koyuyoruz. Açmaya çalışıyoruz. Buna eşit şekilde.
Evet arkadaşlar, bence bu yeterli. Bunun da arasına un koyacağız böyle. Yapışmasın diye aynı şekilde katlayacağız bunu. Şöyle. Böyle. Tepsimizi tekrar getireceğiz buraya. Tepsimizi aldık yine. Hamurumuzu da alıyoruz böyle kenardan. Evet. Şöyle koyuyoruz. Böyle. Elimizden geldiğince böyle kapatmaya çalışacağız burayı. Taşmasın diye. Ortaya doğru da verelim. İnce olmasın. İnce olursa güzel olmaz. Çok da kalın olmayacak arkadaşlar. Kalın da güzel olmaz. Net bir şekilde tarif veriyorum arkadaşlar. Yapmak isterseniz. Ben bütün detaylarına göre veriyorum. Şu fazlalıkları bir keselim öncelikle. Şöyle. Evet. Şurada da var biraz. Şu fazlalığı da alalım arkadaşlar. Bunu da aldık. Evet. Böyle. Şimdi ortada eşit oldu. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu kısımdaki hamuru üste doğru almaya çalışacağız ki yağımız taşmasın. İnce ince kıvırmaya çalışacağım ben. Yağımız taşarsa bunun altına gider, altı kuru olur. O zaman da güzel olmaz. Şöyle kıvıra kıvıra kıvırabildiğiniz kadar kıvırın. Şöyle kıvırdık. Böyle. Buradan akmayacaktır ya. Hamur onu tutacak çünkü. Suyumuz kaynadı. Suyumuzun içerisine tuzunu koydum. Köftelerimizi de böyle koydum. Şimdi kaynamaya bırakacağım ben bunu. Yavaş yavaş kaynayacak. Ağzını kapatmayacağım. Altında kısacağım. Bu yavaş yavaş kaynayacak. Sonra diğer malzemelerini koyacağım. Bu burada kaynasın. Biz gidelim. Kömbemizi yapalım. Diğer patatesli olanı. Evet. Hemen bunu açalım. Şöyle.
Salçalı suyumuzu yaptık. Bir kaşık salçaya azıcık su koydum, açtım. Şimdi bunu bunun üzerine süreceğiz ve gezdireceğiz. Böyle. Kızarması için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Hamurun kızarması için bunu yapıyoruz. Sadece salça ve su. İçerisinde başka yoğurt falan yok. Bilginiz olsun. Dediğim gibi orijinali budur. Değiştirmeyin. Yapacak arkadaşlar. Yani böyle yapsın benim yaptığım gibi. Ve ortadan bir tane delik açacağız. Bu deliki açmamızdaki neden arkadaşlar kabarıp şey olmasın diye, patlamasın diye. Kaşıkla da böyle süslemeler yapacağız. Böyle nakış gibi işleyeceğiz bunu. Kaşıkla böyle güzel bir şekilde böyle gösterdim. Bunu da size göstereyim. Şöyle bakın. Bu da böyle. Bunu da fırına gönderiyoruz. Köftemiz böyle kaynadı arkadaşlar. Pişti sayılır. Şimdi bu pişerken buradan biraz nane tavuğumuzun içerisine koyuyorum. Biraz pul biber, biraz da salça ekledim. Bunun içerisine biraz da karabiber ekleyeceğim. Evet. Bunu da güzelce harmanlayacağım. Burada nohutumuz var arkadaşlar. Böyle bir su bardağı nohutu. Bunun içine ekledik. Salçamızı da şöyle göstereyim. Baharat, tavuk, soğan, nane, kırmızı pul biber, salça, az bir miktarda karabiber. Bunu da böyle koyduk. Böyle çok sulu olmayacak arkadaşlar. Çok koyu da olmayacak. Normal kıvamı. Şöyle göstereyim size. Burada biraz daha kaynadıktan sonra ben bunu indireceğim. Evet arkadaşlar, köftemiz böyle pişti. Nohut var, tavuk var, köftemiz, maydanoz var. Oğluma biraz verdim. Beğendiğini söyledi. Anne güzel olmuş dedi. Normalde böyle sade köfteyi sevmez o. Evet, şimdi bunun içerisine dediğim gibi maydanoz koydum. Son olarak dinlenmeye aldım. Zaten iftara da az kaldı. Kömbemiz de pişiyor. Bence bu şekilde de bu yuvalama köfteyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, pişiyor arkadaşlar. Şu an üstü koydum. Üst kızarıyor. Alt kızardı böyle. Ah, burası nar gibi kızardı. Bakın. Şimdi alt üst yaptım. Burayı bıraktım. Burası kızaracak şimdi. Evet. Birinci tepsimiz pişti arkadaşlar. Bu kavurmalı olan. Alt kısmını da şöyle göstereyim. Güzelce gösteremiyorum. Güzelce kızarmış. Biraz soğusun. Yumuşak olmuş. Bakın. Soğusun. Ondan sonra bunu keseceğiz.
Evet arkadaşlar, menülerimiz bugün bu kadar. Burada mercimek çorbamız, burada yaptığımız köfte, sonra da içine maydanoz ekledim. Bu kuşbaşılı kömbemiz, yeşillik, turşu, burada da patatesli. Patatesimiz de böyle arkadaşlar. Şu köftemizin kıvamını da göstereyim şöyle size yakından. İçinde nohut, tavuk, maydanoz koydum. Yaptıklarımız da bunlar. Allah'ıma çok şükür. Şimdi biz sofrayı kuracağız. Misafirlerim de var, yeğenlerim burada. Afiyetle yiyeceğiz. Şimdi burada da videoma son veriyorum arkadaşlar. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.